Birinci sorumuz. ABC üçgeninde arkadaşlar iki tane iç açı verilmiş. Üçüncü açı verilmiş. Bize x'in kaç olduğu soruluyor. Yapacağımız işlem şuydu. Bir üçgende iki iç açının toplamı üçüncü dış açıya eşittir. Yani 70 ve x eksi 15'in toplamı eşittir 120 eksi x. Bilinmeyenler bir tarafta, eksi x'i karşı gönderdim. 2x oldu. 70'ten 15 çıktı. 55. 55'i karşıya attığım zaman şöyle geldi. 120 eksi 55. Bu nedir? 62,5. Pardon, 65 derece, özür dilerim. 2x eşittir 65. Her iki tarafı da 2'ye böldüğüm zaman arkadaşlar x'in buradan 32,5 olduğunu görebiliriz. İkinci soru bakalım. Sorumuza bakalım. İki tane üçgen var. Eşit olan açıları vermiş. Buraya biz A harfini verirsek. Yaptığımız, izlediğimiz yöntem belliydi. Bilinmeyene harf ver. İki iç açının toplamı ABC üçgeninde şurayı verecek. Bakın. Hemen Denizli, Çorum, Edirne üçgeninde iki iç açının toplamı şurayı verecek. Yani şu ikisinin toplamı da burayı verecek. Bakın arkadaşlar, A ve B açılarının toplamı A artı X artı 15 eğer C açısını veriyorsa A artı 2x eksi 10, 25 C açısını veriyorsa bunlar birbirine eşittir. A'lar karşılıklı olarak birbirini götürdü. Eksi 25'i karşıya at 40 yapar. X'i karşıya at, yalnız kaldı. Bir tanesi 40 dedik. Yani yalnızca 40. İkinci bir yöntemimiz olsun. Arkadaşlar şu açılar birbirine eşit mi? Eşit. Şu açılar birbirine eşit mi? Eşit. İki üçgende ikişer açılar eşitse mantıken diyoruz ki üçüncü açılarda yani B ve E açısı da buradan birbirine eşittir. X artı 15 eşittir 2x eksi 25. Yine denklem çözüyoruz. X karşı tarafa geçti. Sağ tarafa. Eksi 25 karşıya geçti. 40 cevabını bulduk. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz. Bir ikizkenar üçgenimiz var. Bize neyi sormuş? Alfa ve beta'nın toplamı nedir? Açıortay var. Eşit olan kenarlar verilmiş. Tanımlama yapmamız gerekiyor. Tanımlamamızı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan altın kural diye kısalttığım, altın kural diye kısalttığımız, bakın yazalım isterseniz. Altın kural. Bunun açılımı arkadaşlar şudur. Altın kuralın açının A'sı, kenarın K'si. Biz herhangi bir soruda Eğer derece, açı veya uzunluk sorusu ise büyük bir olasılıkla arkadaşlar açı ve kenarı harflendirmeleri mutlaka yazmamız gerekiyor. Bunun kısaltması ne? Açı ve kenar. Altın kural. Şimdi başlayalım. İki tane açı birbirine eşitse o zaman burası nedir? Beta'dır. Ankara, Denizli, Çorum üçgeninde. Şu üçgende arkadaşlar hemen şu üçgenimizi şöyle taradık. Bu üçgende ikizkenar olduğundan dolayı beta'ya beta dedim. İki iç bir dış yaparsam şurası beta. Daha sonra arkadaşlar Ankara, Bursa, Denizli üçgenine bakıyorum. Şu üçgene baktım. Şu üçgene baktım. Kenarlar eşit olduğu için tabanlar da eşittir. Yani alfa buradan aslında 2 betaymış. ABD üçgenine baktım. 4, 2 beta artı 2 beta artı beta. Yani toplamda 5 beta 180 dereceye eşit. Her iki tarafı da 5'e böldüğüm zaman beta 36 geldi. Alfa 2 tane betaydı. Yani 72. Beta 36 idi. Topladığım zaman 108 derece yapıyor. Yani cevap E şıkkı. Dördüncü soruyla devam edelim. Yine bir ABC ikizkenar üçgen var. Soruyu okuyalım. AC'nin uzunluğu arkadaşlar. Buradaki uzunluk BC'nin uzunluğuna eşitmiş. Ne güzel. Hemen işaretledik. Bunları bakın benim çizmiş olduğum, göstermiş olduğum mavi eşitliği şeklin üzerinde belirtmemiş. Yani soruyu okumadan yapmaya çalışırsak hataya düşebiliriz. Buna dikkat. Şimdi burası alfa, burası alfa. Arkadaşlar başka eşit olan neresi var? Baktığım zaman AC ile BC eşitse A açısının tamamı da alfa gelir mi? Evet. 33'ü çıkartıyorum buradan. Alfa eksi 33. Şu üçgende iç açıların toplamı. Hemen şurada yazalım. 3 alfa eksi 33 eşittir 180. 3'e böldüğüm zaman arkadaşlar her iki tarafı da ne gelir? 3 çarpı 60 diyebilirim. 3'ler birbirini götürdü. Alfa buradan 60 artı 11 71 derece geldi. Beşinci soruya bakıyorum. Soru 5. Yine ikizkenarlık var. Bir A, D, B üçgeninde ikizkenarlık var. Bir de arkadaşlar ABC üçgeninde ikizkenarlık var. Altın kural neydi? Altın kural. Arkadaşlar açının A'sı kenarın K'si. Altın kural. 100 derece ise eşit olduğundan dolayı şunlara 40'ar yapıştırabilir miyim? Yapıştırdım.
Diğer taraftan büyük üçgene baktığım zaman büyük üçgenden kastımız ABC üçgeni. Şu kenar uzunlukları eşit mi? Eşit. Eşit olan kenarları gören açılar ne olacak? Eşit olacak. 40 40. Şimdi eksik olan neresi var arkadaşlar? Bakın alfa ile 40'ın toplamı 100'ü verecekse yazalım. Alfa artı 40 eğer 100 ise, yani 2 iç 1 dıştan yaptım bunu. 100 eksi 40 eşittir 60 derece. Cevap C şıkkı dedik. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Altıncı sorumuz ABC eşkenar üçgen. Bakın eşkenarla ilgili kısa bir bilgi vermiştim. Demiştim ki bir anahtar kelime. Bir anahtar kelime. Ne demek? Eşkenar. Neyi ifade ediyor? 60, 60, 60. Yani açıların eşit olduğunu. Neyi ifade ediyor? Kenar, kenar, kenar. Üç kenar birbirine eşit ve 3 açısı da 3 iç açısı da birbirine eşit. O zaman yazalım. 60 derece, 60 derece, 60 derece. Edirne, Denizli, Bursa üçgeninde arkadaşım iki kenar birbirine eşit olduğundan dolayı ikiz kenarlık var. AA dedim. 2 iç bir dış yapacağım. 2A eşittir 60. A buradan 30. Yine Giresun, Çorum, Hatay üçgeninde iki iç açının toplamı kenarlar eşit olduğu için harf verdim. Bakın artık tekrar etmiyoruz ama bunlar önemli. Mutlaka bilinmeyene harf vereceksiniz. BB dedik. 2 iç bir dıştan yine aynı şekilde 60'ı yazdım. B de buradan 30 geldi. A açısı 30, B açısı 30 arkadaşlar. Şu üçgende, taradığım şu üçgende X artı A artı B 180. A ve B'yi 30'ar bulmuştum. O zaman burası 60 geldi. 180'e eşitse 180'den 60'ı çıkardım. A şıkkını işaretledik. Evet, yeni nesil bir soru var karşımızda şimdi. Şimdi bunu arkadaşlar büyütebilecek miyiz bakalım. Büyümüyor. Şimdi ne demiş? 3 eş kolu olan bir merdiven diyor. Demek ki bunlar birbirine eşit. Bizim izlediğimiz yöntem neydi? Bir soruda açı ve kenarı yaz, kurtul. Şimdi nerelerde açı yazabilirim arkadaşlar? Bakın nerelerde açı yazabilirim? Şu üç açının toplamı, şurada belirtmiş olduğum 3 açının toplamı kaç derece olacak? 180. O zaman ben buraya A desem. Denklemimi yazıyorum. A artı 55 artı 65 o da eşittir 180. Topla 120 derece. A buradan kaç gelir arkadaşlar? 180 eksi 120 60 derece dedim. Bunu ifade ettim.
Şimdi burası 60 arkadaşlar. Bakın burada biraz önce bir şey söylemiştik. 60 dereceyi gördüğün zaman iki tane özel 3 durum var. Bunların aklına gelmesi gerekiyor. Nedir bu özel durumlar? Birincisi eşkenar üçgen 60 60 60'tır. İkincisi de 30 60 90 dik üçgeni aklına gelmesi gerekiyor. Bakın tekrar edelim. 60 varsa bir işin içinde ya dik üçgen vardır 30 60 90 ya da 60 60 60 vardır. Bunu gördük o zaman. Kenarlar da eşit olduğu için arkadaşlar ben buradan ne yazdım? Şöyle bir tane kenarların da eşit olduğundan Adana, Bursa, A üssü yani Ankara üçgeni eşkenar üçgen oldu gördüm. Neydi altın kural? Kenarların eşitliğini göster. Bakın ne güzel gördük. Şu üçgen nasıl bir üçgen? Hocam yeşile boyadığınız için yeşil. Evet doğru ama ikizkenar üçgen olduğundan söylemeden geçemiyoruz. Şimdi AB uzunluğu diğer AB üssüne eşit olduğu için tabanlar 65'er derece gelecek. 65 65 130. Buraya ne kaldı? 180'e tamamla 50 kaldı. Arkadaşım buradaki açının ölçüsü 60 50 daha 110. Şuraya biraz önce A harfini kullanmıştım. B harfini kullanıyorum bu sefer. İkizkenar olduğu için B, B dedim. Çünkü kollar eşit. 2B artı 110 eşittir 180. B buradan arkadaşlar 35 derece geldi. Son işlemimizi yapalım. Şu üçgeni dikkat alır mısınız? Sarıya boyadığım üçgeni. 50 ile B'nin toplamı bana neyi verecek? X'e. X eşittir 50 artı B, o da eşittir 85 derece. Cevabımız arkadaşlar buradan B şıkkını bulduk. Güzel bir soruydu. Bence güzel bir soruydu.